Ve dünyaca ünlü Balmumu Heykel Müzesi Madame Tussauds İstanbul'da İstiklal Caddesi'nde şubesini açmaya hazırlanıyor. Son hazırlıklar tamamlanırken Ebru Doğan gitti, müzeyi sizler için gezdi. Bakalım hangi ünlüler yer alıyor.
Özellikle yurt dışına çıkan ve müze gezmeyi sevenlerin bir numaralı adresi, vazgeçilmez adresi olan Madame Tussauds artık İstanbul'da da olacak. Haftaya açılışı yapılacak. Açılışından önce bizler de geldik. Madame Tussauds Müzesi'nde neler var sizler için göstereceğiz. Madame Tussauds'un girişinde ilk olarak sizleri karşılayacak olan Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk oluyor. Peki nedir Madame Tussauds? Madame Tussauds Müzesi ünlülerin, siyasi, sanat dünyasının, spor dünyasının önde gelen isimlerinin bal mumundan yapılmış heykelleri olarak biliniyor. Şu anda da Atatürk'e dokunabiliyorum. Gerçekten daha önce hiç görmemiş olanlar için şunu söyleyebilirim. Canlıymış hissi veriyor. Atatürk karşılıyor dedik. Mustafa Kemal Atatürk de Madame Tussauds'a giriş yapıyorsunuz. Müzenin gerçekten çarpıcı ve değişik bir atmosferi olduğunu söyleyebilirim. Daha sonrasında neler göreceksiniz peki müzeye girdikten sonra? İlk olarak Osmanlı. Fatih Sultan Mehmet'i görüyorsunuz şu anda. İstanbul'u fetheden padişah olan Fatih Sultan Mehmet'in bal mumundan yapılmış heykeli de karşınıza çıkıyor Madame Tussauds'da. Daha sonra bir padişah daha var. Osmanlı Devleti için uzun yıllar hüküm süren padişah olan Kanuni Sultan Süleyman, Muhteşem Süleyman'ın da görüyorsunuz tam Osmanlı zamanındaki kılıcı ve kafkanı hepsi şu anda da kafasındaki sarığı da görüyorsunuz. Birebir orijinal ve gerçekten dokunduğunuzda da canlı hissi veriyor. Evet, müzede ilerlemeye devam ediyoruz. Atmosferin farklı olduğunu söylemiştik. Şu anda da gördüğünüz gibi müzede Mevlana Celaleddin Rumi'yi görüyorsunuz. Mevlana Celaleddin Rumi'nin de burada balmumundan heykeli yer alıyor. Ardından da ünlü mimar Mimar Sinan, şu anda İstanbul'da, Türkiye'de birçok eseri bulunan Mimar Sinan'ı da görebiliyorsunuz. Hepsine ben de dokunmak istiyorum. Peki ilerleyelim bakalım Madame Tussauds Müzesi'nde başka neler var, hangi tarih var? Biraz müzenin bu ara boşlukları fazla olduğunu söyleyebiliriz. Hemen adımımızı attığımızda da Yaşar Kemal çıkıyor karşımıza ve ardından da hemen kameraman arkadaşım İlker Ulu'dan rica edeceğim. Leonardo da Vinci'yi görüyorsunuz. Onun da gördüğünüz gibi önemli olan bu müzede birebir aynı olması. Gözleri görüyorsunuz ve saçları hepsi gerçekten orijinalmiş gibi, gerçekmiş gibi balmumu heykeli. Orijinal olarak tabii ki zaten bal mumundan yapılmasının nedeni de orijinalmiş gibi gerçeğe en yakın olmasını sağlaması. Yaşar Kemal'i görüyorsunuz şu anda ve yine müzik dünyası için önemli bir isim olan Mozart'ı piyanosuyla birlikte Taksim'de açılacak olan Madame Tussauds Müzesi'nde görmeniz mümkün. Biraz daha ilerleyelim. Müze oldukça büyük. Şu anda 54 tane heykel var. 60 tane heykel olması bekleniyor. Onlar da hazırlanıyor müze açıldıktan sonra.
Onlar da buraya getirilecekler. Steve Jobs'u gördünüz. Ben biraz daha ilerlemeye çalışacağım. Şu anda Einstein'ı görüyorsunuz. Bilim dünyasının bir numaralı insanlarından biriydi Einstein ve şu anda da Balmumu Müzesi'nde heykellerin arasında Einstein da yerini almış durumda. Ve Adile Naşit Türk sinemasının en ünlü, en sevilen isimlerinden biriydi. Çay tepsisiyle birlikte elindeki kahve fincanları var şu anda. Onlar da içinde de kahve var. Tepsisiyle birlikte Adile Naşit burada görüyorsunuz, birebir orijinal aynı gülüş suratında, elinde tepsisi, elleri aynı onun yaşındaki gibi. Evet, ekranlar da var. Burada ekranlarda, Madame Tussauds Müzesi'ndeki ekranlarda da İstanbul hakkında bilgiler de veriliyor. Çünkü turistlerin de vazgeçilmez adreslerinden biri aslında Madame Tussauds Müzesi ve burada da hem İstanbul'u öğrenmek için hem Türkiye'yi öğrenmek için ekranlar yerleştirilmiş. Ekranda da bilgiler veriliyor. Müze haftaya açılacak, birçok kişi var. Rihanna var, Adile Naşit. Biz bir kısmını size gösterebildik. Müze oldukça büyük. Hem dünyaca ünlü olan insanlar var hem de Türk dünyasında isim yapmış kişilerin de burada balmumundan heykellerini görmeniz mümkün. Haftaya açılışı gerçekleşecek. Öncesinde bizler de sizin için kısa bir Madame Tussauds turu izlettik diyelim ve sözü tekrar size bırakalım.